Spor Toto Süper Lig'de sona yaklaştıkça heyecan artıyor. Dört büyükler şampiyon olabilmek için mücadele verirken Samsunspor ve Medical Park Antalyaspor cephesinde ise kümede kalma telaşı var. Biz de sporseverin sesi olarak Ankara sokaklarına çıktık ve taraftarlarla buluştuk. Bakalım yorumları nasıl olacak? Ligde son hafta mücadeleleri başladı. Sizce Samsunspor mu Antalyaspor mu kümede kalır?
Ant- Samsunspor.
Neden böyle düşündünüz?
Ee, son kritik döneme geçiyor. Fenerbahçeli olduğu için Şampiyonlar Ligi e, e, playoff oynayacağı için o maçı kaybetmek istemeyecek Fenerbahçe. Yani bu yönden düşünüyorum.
Küme düşmenin kaldırılmasıyla ilgili gündemde birkaç konu vardır bir süredir. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Öyle bir şey olmaması lazım yani. E, Düşen düşer. Yani küme düşmez, düşme olmazsa bu sefer alttan gelecek yirmi takım olacak ister istemez. Yani dengeler bozulacak gene de.
Antalyaspor kalır.
Samsun.
Neden Samsun?
Ee, Ertuğrul Hoca'nın o takımdan çıktığını bildiğim için Samsun'un kalmasını da istiyorum gönlüne. Gönlüm Samsun'dan, Samsun'un kalmasından yani.
Bence Antalya küme düşecek gibi görüküyor ama e, Rıza Hoca'nın da geçen seneki o spekülasyonlardan dolayı maça bırakmayacağını düşünüyorum. Yani Samsun Sivas maçı çok daha güzel olacağını düşünüyorum.
Küme düşmesi Ankara Gücü'nden sonra bence Samsunspor düşer ya.
Neden Samsunspor diye düşündünüz?
Ya neden? Ya stratejikmen yani e, mantık amacı stratejikmen o yönden söylüyorum.
Bence Antalya kalır gibi geliyor.
Neden?
Fenerbahçe ile berabere kalır diyorum ben. O yüzden.
Bence Samsunspor.
Neden Samsunspor?
Fenerbahçe'nin Antalyaspor'u yeneceğini düşünüyorum. Samsun'un da Sivas yeneceğini düşünüyorum. Onun için kümede büyük ihtimal bence Samsun kalır.
Ben Samsunspor düşmüş gözüyle bakıyorduk. Fakat son e, olaylarda Samsun'un İstanbul'da Beşiktaş'ı yenmesi çok büyük bir olay. Çok büyük bir olay. Antalya'nın da e, Bursa'ya yenilmesi büyük bir mucize. Ben Samsun atlayacak diyorum, düşmeyecek.
Antalyaspor düşer. Samsunspor kalır. Fenerbahçe'de Antalyaspor'u yener.
Samsun.
Neden?
Ee, kaç haftadır yeniliyor. Bence zaten kümeye düşeceği kesin. Ee, geçen sefer de zaten yenildiği için kümeye düşecek. O yüzden.
E, Bence Antalyaspor daha avantajlı çünkü düşüp düşmemesi kendi elinde. E, Fenerbahçe'den e, en az bir puan alsa zaten kümede kalıyor. Ama Fenerbahçe ile oynaması da bir dezavantaj bence. E, Samsunspor'la da Sivas yapıyor bildiğim kadarıyla. Samsun yenerse bile belki yetmeyecek. O yüzden bence e, biraz e, bir adım daha Samsunspor düşmeye daha şey yakın diye düşünüyorum.